Türkiye'nin görünmez kalkanı Bordo Bereliler en zor şartlarda görev yaparak ülkenin güvenliği için gece gündüz çalışıyor. Özel eğitimli seçkin askerler sınırları aşan operasyonlarda ülkem, bayrağım, onurum prensibiyle mücadeleye devam ediyor. Mevsim şartlarının zorlu olduğu coğrafyalarda başarıyla görev yapan kahraman Bordo Bereliler aynı zamanda sınırlarını zorlayan eğitimlerden geçiyor. Dondurucu soğuklarda, sarp dağlarda ve çetin arazi şartlarında becerilerini geliştiriyor. Kursiyerler kış ve şiddetli soğuklarda muharebe harekatı eğitimiyle her duruma hazır hale getiriliyor. Eğitimin ilk aşaması kayak simülasyonu.
Kayak simülasyonu eğitim merkezinin maksadı özel kuvvetler tim personelini karla kaplı her türlü arazide kayakla intikal edebilecek düzeyde yetiştirmektir.
Bu aşamayı geçen özel kuvvetler personeli kalan eğitimini sarp arazide tamamlıyor.
dört haftalık şiddetli soğuklarda muharebe safhasının bir haftası kayak simülasyonu eğitim alanında, kalan üç haftası gerçek şartlarda icra edilmektedir. Tesisimizde temel ve ileri seviye askeri kayakçılık, hedikle ve kayakla yürüyüş, kayakla yaralı tahliye eğitimleri verilmektedir.
Ayrıca harekat planlama, ilk yardım, kış dağcılığı ve yüksek irtifaya uyum gibi kritik konularda eğitimin önemli bir parçasını oluşturuyor. Bu süreçte yalnızca fiziksel dayanıklılıklarını değil, aynı zamanda psikolojik dirençlerini de arttırıyorlar.